Evet. Çiçek sevenlere gelsin. Ejderha bitkisi diyorlar buna. Bayağı bir ağaç türü oluyor galiba. Ev palmiyesi diyenler de var. Ama uzak doğuda ejderha bitkisi diyorlar. Çin astronomisine göre ejderha güç ve kral ve zenginlik anlamına geliyor diye biliyorum. Ejderha yılı yer ve gökyüzünü temsil ediyor. O yüzden her bitkinin de bir anlamı vardır. Hiçbir bitkiye boş boşuna isim takılmamıştır. Ben öyle düşünüyorum. Mesela bunun gibi Çin herdem yeşil demişler. Uzak Doğu'da yine Çinliler. Dediğim gibi hiçbir bitkinin boş boşuna ismi öyle rastgele takılmamış. Tıpkı telgraf çiçeği gibi şöyle köklendirdik, dikeceğim. Salonda da var zaten. Bu telgraf çiçeklerine de boş boşuna bu isimler takılmamış. Ben öyle düşünüyorum en azından. Bugün yeni çiçeklerimizi diktik. Herdem yeşilin hibrit türüdür. Diktik. Yeni kalanşo diktik. Köklüydü. Büyük saksıdan aldık. Minnak saksısına geçirdik. Kalanşolar çok büyük saksıya ihtiyaç duymuyor. Bunun da saksını değiştirdik. Bu da çok küçüktü. Köklenmişti. Yanlarına filiz attı. Şöyle göstereyim. Çok minicik bir şeydi. Hızlı hızlı büyüdü bu da. Bu bitkiyi de yeni tanıdım. Görüyordum sağda solda. Hatta balkonlarda, bina girişlerinde, sıcak yerlerde, çok don olmayan yerlerde, dışarıda da oluyor ve gayet güzel oluyor. Çok güzel oluyor diyebiliyorum. Bana göre yeşil olan bütün bitkiler güzeldir. Hepsi birbirinden güzeldir. Görsel olarak, bakım olarak. Tabii ki bunların hepsinin bakımları var. Mesela buna Hiç daha önce bakmamıştım. Bakımını öğrenene kadar bayağı bir sıkıntı, zorluk çektim. Birçok bebişini hatta kaybettim. Tahminimce 1, 2, 3, 4 tane kaldı herhalde. Şu anda 4 tane. Bayağı bebişlerini kaybettim. Büyüdü. Maşallah ağaç gibi olmaya başladı. Bitki bakımı arkadaşlar sorumluluk ister. Bitki bakımı sevgi ister. Bitki bakımı nasıl anlatayım? Yani sorumluluk olmadan olmuyor. Sevmeden olmuyor. Tamamen sevmeniz gerekiyor. Tamamen bu işi sevmeniz gerekiyor. Yani doğayı sevmeniz gerekiyor. Sorumluluk sahibi olmanız gerekiyor. Bitki seven insanlardan da asla, ben böyle biliyorum. Çocukluğumdan beri hep böyle takip etmişimdir. Bitki yetiştiren, bitki seven insanlar gerçekten herkese faydalı insanlardır. Çünkü sorumluluk sahibi, daha düşünceli, düşünmeden konuşmazlar, verimli olurlar. Yani herkesin bitki sevmesini isterim. Herkesin bir bitki yetiştirmesini, kendini tanımasını isterim. Herkese tavsiye ederim yani. Bu da barış çiçeğini diktik. Köklendi. Bu barış çiçeğinin iri yapraklısıdır. Bir komşudan buldum, getirdim. Bu çok çok iri yapraklısı. Barış çiçeğinin 3 çeşidi var bende. Bir iri yapraklısı, bir de ağaçta olan türü, bir de hibrik olan türü var bende. Tahminimce ağaç olan türü bakımı kolaydır. Çünkü yetiştirdim. Küçük bir şeyde yetiştirdim. Bir de bu iri yapraklı olan da kolay ama hibrik olan biraz zahmetli. Hibrik olan zahmetli çünkü burada hibrik olanı da diktim. Hatta şeyleri ölmüş, yaprakları susuz kalmış galiba. Bu hibrik olan. Ama baktım tomurcuğu sağlam. Köklenirse kendini yeniden yapraklarını verir. Kurudu diye mesela hemen böyle söküp atmayın. Mesela bu kurudu ya. Bunu hemen söküp atmayın yapraklarını. Şu bir parça şeydir. Dieffenbachia'dır.
Defenbachia türü biraz dikkatli olmanız gerekiyor. Saksını değiştirirken, keserken, dokunurken eldivenle yaparsanız daha iyidir. Çünkü onun jeli zehirli. Hatta ne diyorlardı ona? Diline falan değdiği zaman uyuşuyormuş. Uzun bir zaman konuşamıyormuşsun. Hani zehirli onun bir şeysi, jeli. O yüzden dokunurken, keserken dikkatli olmak lazım. Onun iri yapına da, iri olan türüne de bakmıştım. Ona da dikkatli bir şekilde dokunuyordum. Zehirli olduğunu biliyorum yani onun jelinin. Sizin de bilmenizi istiyorum. Her bitkinin bir enerjisi vardır. Nasıl her rengin insanın üzerinde bir enerjisi var. Bir kozmik yaşamda enerjisi olduğu gibi her bitkinin de bir enerjisi var. Ve bir enerji çeker eve ve bir enerjiyi de gönderir. Tıpkı altın çiçeği gibi, altın sarısı yıldızı gibi, kadife çiçeği gibi. Ondan sonra diyeyim yani yeşil bitkilerin hepsinin görüntüleri farklı da olsa da diğer çiçek açanlarla neredeyse anlamlarının çoğu aynıdır. Çoğu aynı. Bol çiçekli günler dilerim.